Fotoğrafçılık sektöründeki başarısını inşaat sektörüne de taşıyan Yalçınlar Grup, Gölmahal projesiyle sakinlerine ayrıcalıklı bir yaşamın kapılarını açıyor. Şimdi projenin detaylarını birlikte izliyoruz.
İstanbul, yılın son çeyreğinde satışa sunulan birbirinden iddialı konut projeleriyle dikkat çekiyor.
1984 yılında Yalçınlar Fotoğrafçılığı ben kurdum. Ne kadar fotoğraf üzerine bilinse de biz bu arada yine inşaat işleriyle çok uzaktan olmasa da faaliyetlerimiz devam ediyordu. İşte kendi binalarımızı yapıyorduk, kendi mağazalarımızı yapıyorduk. Onun haricinde yine bazı kat karşılığı çalışmalarımız oldu. Ama ilk defa işte bu Gölmahal projesinde profesyonel anlamda Gölmahal projesiyle inşaat sektörüne girmiş olduk. Uzun bir süre, bir sene gibi bir süre proje üzerinde çalıştık ve sonunda böyle bir projeyi ortaya çıkarttık ve biz bu inşaatın yapımına karar verdik. Bizim arazimizin büyüklüğü 95 dönüm. Bu 95 dönümün içinde 38 tane villa var. Biz burada tabii ki 38 tane villa varken her bir villaya brüt olarak 2500 metrekare arsa düşmekte. Net olarak da baktığınız zaman arsalar, yani kendi kullanımına ait olarak da 1300-1400 metrekareden 2200 metrekareye kadar kendi kullanımına alanlar ayırıyoruz. Bu alanların dışında site içinde bir sosyal tesisimiz var. Sosyal tesisimiz aşağı yukarı 10 dönümlük bir alan içinde. İçinde şu anda iki tane tenis kortu olan restoranı, fitness'ı, açık kapalı yüzme havuzları, işte Türk hamamı, buhar odası, saunası, her türlü ihtiyaca, sosyal ihtiyaca dönük aktivitelerin olduğu bir sosyal tesis yapıyoruz. Birkaç sene sonra bu evlerin fiyatlarının iki misli olduğunu görecekler ve buradan yatırım yapanlar karlı çıkacak.